Evet arkadaşlar, cümleten hepinize e, selamlarımı iletiyorum. Evet, Bitcoin e, geçen günkü konuştuğumuz üzere nerede konuşmuştuk biz bunu? Belki o grafikleri güncelledim ben bayağı bir. E, ne derler? Bir kanal vardı hatırlıyorsanız. Bir önceki videomda, YouTube videosunda anlatmışımdır. Ne yazık ki oradan aşağıya doğru bir kırk dokuz bin beş yüz bandına doğru bir hareketin geleceği ki oradan da bir şekilde Bitcoin'in tutulması gerektiği ile ilgili söylemiştim ama ne yazık ki orada da bir işte manipülatif derler ya, o şekilde bir hareket, bakın şurada görmüş olduğunuz gibi. Yani bu hareket doğrultusunda şu an Bitcoin nerelere kadar iner bunları görmeye çalışalım. Bakın Twitter'a attığım e, şeyde dünkü işte kırk yedi bin dört yüz seviyelerindeydik. Yani umarım ki şuradaki olan şu yükselen üçgenin içerisine yani boğaların bir şekilde burada onu da yazdım. E, atması gerekiyor dedim ki yükselişin devam edebilmesi için, ama ne yazık ki günlük grafikte biz bunu başaramadık. Hani ondan sonraki olabilecek olan, hani tüm videolarımda anlatıyorum ya, yani Bitcoin her zaman yapmış olduğu iğneleri doldurur. Ha, doldurmazsa sürpriz olur dedim ben. Ee, hiçbir zaman yükseliş olacak demedim. Bunu takip edenler gayet iyi biliyordur. Burada e, bu iğne, bu iğne tepede de olsa aynı şey geçerli. Ee, ne derler ona? Aşağıda da olsa aynı şey burada geçerlidir arkadaşlar. Şimdi e, konu artık hani burada şu konu devam ediyor mu? Belki devam ediyor diyebiliriz ama bunu da grafikte canlı olarak gösterelim. Yani iğnenin e, doldurulmasıyla alakalı olarak şu tweetimde hatırlıyorsunuz. E, bunları grafikte de göstereceğim. Yani şu an şuradaki modellemeyle hemen hemen karşı karşıyayız arkadaşlar. Şu anki duruma da buna göre tekrarından e, grafiksel olarak da şimdi bunları size e, bu tweette attığım noktaları e, anlatmaya bir şekilde dilimiz döndüğünce izah etmeye çalışacağım. Şimdi ilk etapta biz ne dedik? İşte geçen günkü e, bu üçgen şu an burası. E, az önce şunu şöyle kapatayım. Şunu da şöyle tam ekran yapayım. Şunu da şöyle birazcık aşağıya çekelim. Tamam. Şimdi e, hal böyle olunca ne oldu arkadaşlar? Yani benim sinir olduğum noktalardan bir tanesi şu oldu. E, şimdi teknik bakımından baktığınızda yani bu düşüşte aslında bir e, spekülatif bir hareket ol, yok gibi görünüyor ama şu şekilde var. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi bakın mesela şimdi günlük grafiğe baktığımızda şimdi altmış dokuz K'dan düşen bu direnç çizgisini hepiniz biliyorsunuz zaten. Yani bunlar çok önemli şeyler değil ama işin önemli kısmı şurası. Şimdi sen buradan hacimli olarak sen buradan hacimli olarak bu kırılımı gerçekleştirdiysen yani aradan bir hafta geçiyor neredeyse. Bakın neredeyse bir hafta geçecek. Yani bir hafta sonra teste gelmem birazcık manipülatif oluyor. Yani demem o ki şimdi hasbelkader yani sen burada bir haftada şöyle on beş gün oyalanıp yani şöyle bir on beş gün oyalanıp e bundan sonra mı teste geleceksin değil mi? Yani O zaman şöyle mi yapacağız yani? Buraya bu teste kırk üçe mi geleceksin ellilerden? Yani ben işin manipülatif kısmı burası arkadaşlar. Yani madem sen teste gelecektin, değil mi? Yani ha gelmekte de mükellefsin. Bakın o ayrı bir konu. Ama niye bu çubukta gelmedik? Değil mi? Yani hani madem manipülatif değilsin, madem e, spek değilsin veya birilerine e, likit etme derdin yok, değil mi? Yani olması gereken e, noktalardan bir tanesi aslında e, buydu. Yani fiyatın artık gün kapatmadan sonra, yani yirmi üç Aralık'ı yirmi dört Aralık'a bağladığı gün kapatmadan sonra e, çek bunu aşağıya. Biz buna zaten hazırlıklıyız. E, çek bunu aşağıya. E, yani kırk yedi bin üç yüz seviyelerinden e, re-up testine, değil mi? Ondan sonra da buradan şu, şu hareketini tamamla. Yani biz bundaydık. Yani inşallah bu şekilde olacak diye, diye düşünmüştük ama ne yazık ki görmüş olduğumuz gibi aradan işte bir, iki, üç, dört, beş, altıncı günde hemen hemen bir hafta sonra ne yaptı? Burayı bir teste tabi tutma yoluna gitti. Ha, bu gerçekten bir test mi veya değil mi? Şu an bundayız. Yani şu an bunun peşindeyiz. Acaba gerçekten böyle mi olacak gibilerinden. Şimdi e, eğer düşüş devam ederse, bakın eğer düşüş devam ederse ki burada e, görmüş olduğunuz gibi de şu an düşüşün devam ettiğinde canlı olarak hepimiz e, şahidiz. E, yol haritasının tahminimce bu şekilde olduğunu tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani ortalama bir kırk altı bin elli seviyelerinin bu seviyede geleceği, geldikten sonra burada şu impuls hareketinden sonra aşağıya yukarıya doğru bir bin dolarlık yani kırk yedi bin seksen seviyelerine tekrar bir correction hareketinden sonra bir kırk beş dalgası, yani kırk beş bin altmış dokuz artı eksi yüz dolar değişir bu rakamlar. Ee, buraya doğru da bir hareketin gelmesi artık şu an daha bir elzemmiş gibi geliyor bana. Çünkü e, burada düşüşü çok güzel flekledi. Bakın düşüşü çok güzel flekledi. Yani fiyat ne yaptı? Buradan indi ve sonra burada çok güzel bize bir flag çizdi. Sonra aynı şekilde de buradan yoluna devam etme algısı şu an Bitcoin'de e, gözüküyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde gözüküyor. E, diğer grafiğine bakalım. Yani şu en son e, bir dakika. Ha, şuna bir bakalım. Bakın yani bununla da alakalı bayağı bir şey geldi. Şimdi e, bu ne demek istiyor? Bakın şunu ben çizmemiştim. Bunu sonrasından şey yaptım. Bunu da anlatacağım size şimdi. Bakın. E, ne demiştik? İşte Bitcoin'in Twitter'da da var bu. Bitcoin'in hani iğne doldurma operasyonu gerçekten böyle midir diye. Hani bunu e, M A C D e, indikatörüyle beraber e, kombine ettiğimizde bakın şöyle bir durumda da karşı karşıya kalabileceğiz gibi görünüyor Bitcoin'in. Şimdi e, Bitcoin ne yaptı? E, bakın bunu bir sonraki videoda da şeyde de chart'ta göstereceğim. E, aşağı doğru bir impulse, yukarıya doğru bir correction, aşağıya doğru bir impulse'ımız burada gerçekleşti. Ondan sonra ne yaptı? Aynı şekilde bakın aşağıya doğru bir impulse, yukarıya doğru bir correction, aşağıya doğru bir impulse burada da gerçekleşti. Şu an bu bölgeyi yaşıyoruz. Bakın şu an bu bölgeyi yaşıyoruz. Aynı şekilde bakın şu an burada da bu bölgedeyiz. E şimdi M A C D tarafına baktığımızda, tamam mı? M A C D tarafına baktığımızda Şu bölgeye iyi bakın. Yani şu bölgeye iyi baktığınızda yani burada e, mavi olan e, M A C D sinyalimiz turuncuyu burada kesecekmiş gibi bir görüntü şu an bize çiziyor. Aynı nokta, yani burada kesmiş. Aynı şekilde buraya baktığımızda bakın şu anda da aynı e, mavi olan M A C D sinyalimiz e, e, turuncu sinyalimizi yani kesti kesecek gibi bir görüntüyle de şu an karşı karşıyayız arkadaşlar. Hasbelkader yani bu şekilde böyle bir kesişim burada devam ettiği sürece e, burada ne yapmış peki Bitcoin? E, şuradaki atmış olduğu iğneyi bakın burada aşağıya doğru doldurmuş. Sonra tekrardan bir yukarıya bir e, correction gelmiş. Sonra aşağıya doğru tekrar bir impulse'ın geldiğini de burada görebiliyoruz. Şimdi konu aynı şekilde olacaktır. Şimdi burada aşağı doğru bir hareketi bekliyorum. Yani bir kırk iki bin seviyeleri, yani şu iğnenin ucuna kadar. Tabii bu artı eksi değişebilir. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi e, fiyat olası olarak bakın şurada da tutunabilir. Yani bir hani kırk ikiye indikten sonra zaten otuz dokuz veya kırk kırk bir bize koymaz yani. Fiyat buraya kadar da bir salınım gerçekleşebilir. E, ondan sonra yukarıya doğru bakın ondan sonra yukarıya doğru ta ki bakın şuraya kadar. Bakın tam şuraya kadar yukarıya doğru bir impulse correction'ın geleceğini tahmin ediyorum yani. Fiyat yukarıya, yani şunu ben şu an öyle aceleyle çizmişim. Şöyle şey de yapılabilir. Yani fiyat olası olarak aşağı geldikten sonra şuraya doğru bir impulse, e, correction. Ondan sonra aşağıya doğru da bir impulse'ın buradan da tekrar gelmesi e, beklenebilir şu an Bitcoin'de. Yani modelleme hemen hemen aynı ve ki, ki e, M A C D tarafına baktığımızda da bize bunu birazcık daha böyle bu tezimi kuvvetlendiriyor gibi geliyor bana arkadaşlar. Şimdi diğer e, chart'a baktığımızda şu M A C D'mizi burada kapatalım. Şunda mı çizmiştim ben bunu? Evet bakın evet. Az önceki çizmiş olduğumun görseli de burada arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde bakın şurada şu an şu modeli yaşat, yaşadık. Bakın şuradaki olan şu gri alandı, gri alanı artık Bitcoin'in tamamladığı kanısındayım ben. Şimdi buradaki olan alçalan üçgenin doldurulması ve buradaki iğne ucunun doldurulmasını şu an Bitcoin'de bekliyoruz arkadaşlar. Ha, bundan sonra ne olacak? Bakın bundan sonra ne olacak? Şimdi fiyat olası olarak yani eğer şimdi Bitcoin gerçekten, yani ben gerçekten boğayım diyor ise bakın ben ne ayı ne boğa diyorum. Yani ben sadece her zaman bunu biliyorsunuz gördüğümü anlatan bir insanım. Yani Bitcoin yani teknik ne diyorsa ben onu söylüyorum. Yani yukarıya doğru bir hareket e, buradaki impuls doğrultusunda şunu çizmişimdir. Yani bu gelecek diye bir kesinlikle bir konu yoktur. Yani fiyat olası olarak yani şuradan aşağıya, yukarıya, aşağıya bir şekilde bir hareket gelirse aynı burada gelmiş olduğu gibi bakın aşağıya, yukarıya ve aşağıya gelen bir hareket doğrultusunda doğrultusunda buradaki olan şuradaki e, lig boşluğunu yani şuradaki olan hızlı iğnenin boşluğunu artık bir şekilde Bitcoin'in e, doldurması muteber görünüyor şu minvalde arkadaşlar. Çünkü şu an çekim esnasında da görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'in hemen hemen bir beş yüz altı yüz dolar daha aşağıya doğru salınımın olduğunda burada görebiliyoruz. Şimdi e, Nereden dönebilir? Yani yukarıya doğru olan bir konuda bakın. Şimdi şöyle de bir durum var. Yani şuradaki çizimi, şu oku kaldırayım ben şuradan. Bakın ne demek istediğim şu an birazcık daha net anlayacaksınız. Yani yukarıya doğru bir harekette Bitcoin nerede stoplayabilir? Şimdi bakın şöyle yukarıya doğru bir destek hattı çizdiğimizde, bakın destek hattı çizdiğimizde ne yazık ki, bakın ne yazık ki günlük grafiğe bakıyoruz şu an. Bakın günlük grafiğe bakıyoruz. Hemen hemen bu şekildeyiz. Ve buradaki düşüşte bakın şuraya iyi bakın. Şuradaki düşüşte Bitcoin aslında şu bandı retest, yani pullback yapmadığını da burada fark edebilirsiniz. Yani şimdi ben logaritmaya göre konuşuyorum. Genelde bu işler genellikle hep logaritmaya göre e, bakılması icap eder. Lineer bu noktada bize yanıltabilir. Belki lineerde burada pullback gelmiştir ama e, şu an ben logaritmikte bir pullback'in geldiğini görmedim arkadaşlar. Şimdi Bitcoin burayı ne zaman test edecek? Şimdi az önceki konumuz neydi? Az önceki konumuz neydi? E, fiyat bakın şuradan aşağı düştükten sonra test yaptım. Test mi yaptım dedik şu noktada. E, yaptı ama başarısız oldu görmüş olduğunuz gibi test buradan aşağıya indi. Şimdi ne demek istiyorum? Bakın eğer bu fiyat, bakın eğer bu fiyat şu destek çizgimizi yukarıya doğru ittiğimizde ve bu aşağıdan ve bu aşağıdan yukarıya doğru bir e, tekrarından bir impuls hareketi gelirse artık Bitcoin'in burada bir ömrünü tamamlayacak mı? Şu an bundayız arkadaşlar. Tamam mı? Yani bu destek hattı artık yani buraya R S alanı denir. Yani fiyat olası olarak buraya yukarı çıktığında mı artık gerçek bir ayı sezonu burada mı başlayacak? Veya Bitcoin'in buradan yukarıya çıkmadan bir ayı sezonunun başlayıp ya da başlamadığının en büyük habercisini bize verecek olan nokta bu bölgededir. Yani ortalama hani kırk ile kırk iki bin dolar arasındaki olan bir e, durum, hani artık gerçekten mi bir ayız veya ben buradan boğaya mı devam edeceğim konusunun kararının verileceği olan nokta ben burası olarak görüyorum. Ben de kendi durumlarımı veya Telegram'daki gruptaki arkadaşlarımın durumlarını buna göre güncellemem icap ediyor. Çünkü daha fazla da riske girmenin e, bir anlamı yok arkadaşlar. Yani e, tamam belki portföyümüz yüzde elli erimiştir. Tamam, bunu da kabul ediyorum. Ama e, ne demişler? Ne tabiri caizse hani tabancada bir atacak kurşunumuz olsun. E, bir şekilde o kaybettiğimizi geri almak için hani kendimizi yırtarız, kendimizi parçalarız ama yeter ki elimizde bir nakdi sermayenin kalması e, bizim için şu an en istediğimiz olaylardan bir tanesi arkadaşlar. Evet, şu e, ne derler? Evet. Şimdi bu, bu chart'a geri dönelim. Yani şu chart'a geri dönelim. Artık yani olası olarak bakın, olası olarak e, burada e, şunu da sileyim. Şunu da sileyim.
Artık olası olarak bakın burada buradan gerçekten şu destek hattı. Bakın şuradan şu, şu çizdiğimiz e, yani ne derler ona, şu fiyatın yani otuz yedi K'dan gelen bir destek hattında şu an Bitcoin burada tutunmaya çalışıyor. Olası olarak bakın buranın kırılımı. Bakın olası olarak buradan kırılımı hemen bize burada akıllara ne getirecek arkadaşlar? Burada bize bana diyecek ki bu Bitcoin, bak ben burada bir obo formasyonu yapıyorum. Ben burada bir obo formasyonu yapıyorum. Hani ona göre dikkatli ol deme ihtimali de şu an masadadır. Tabii ki yani şimdi buradaki obo çalışırsa işi felakete götürür. Bakın işi felakete götürür. Şu manada felakete götürür. Çünkü günlük grafiğe göre bakıyoruz. Olası olarak bakın olası olarak yani buradaki obo gerçekten anlamda çalışırsa hani ben düşünüyorum ki şuradaki lokasyon yani yirmi dokuz K'lık lokasyonu gerçekten buradaki obonun gereğini yapabilir mi? Bundayız. Çünkü hemen hemen bize işaret ettiği nokta burasıdır. Hani umarım ki arada tutacağı, şu an arada tutacağı üç tane e, lokasyon var. Birincisi şudur. Yani kırk beş bin yedi yüz seviyeleridir. İkinci lokasyonumuz şu diptir. Yani kırk bin seviyeleri. Her şu an az önce tüm olarak konuştuğumuz nokta burasıydı zaten. Hani burada tutmadığı takdirde buranın da burayı tutacağı kanaatinde değilim arkadaşlar. Şurası daha kuvvetli bir destek. Yani kırk bin bandı. Şuranın tutacağı kanaatinde ben değilim. Yani buranın kırılımı bize yirmi dokuz K kapısını aralaması da kuvvetle ihtimaldir arkadaşlar. Onun için bizim için önemli olan kilit nokta, bizim için önemli olan kilit lokasyon şu lokasyondur. Bu lokasyonun kaybı, bakın şu lokasyonun kaybı bize e, ya yukarıya e, oboyu iptal edip oboyu iptal edip buradan yukarıya dönmek mecburiyetinde. Ha yok, oba çalışacaksa bu lokasyon burayı tutamayıp fiyatı buradan aşağıya indirmesi de görünüyor arkadaşlar. Kendinizi ve pozisyonlarınızı lütfen buna göre düzenleyin. Hani fenolara pek e, aldanmayın. E, fenolar çünkü e, her şeyi doğru söylemediğini biliyorum. E, veya göremiyorlar. Onu da bilmiyorum. Çünkü e, onların yol haritası ve prensipleri farklıdır. E, bizimkisi farklı. Evet. Durumundan ibaret. E, Telegram grubunda da e, gücümüz yettiğince oradayız. E, ali menfaatimizi korumak için elimizden gelen her türlü çabayı gösteriyoruz ama her şeyde gücümüz ne yazık ki yetmiyor arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet, hoşça kalın.